Değerli Venüs Gayrimenkul izleyicilerimiz, sevgili takipçilerimiz, Venüs Emlak'tan Selma Namlı ben. Bizler bugün Balıkesir Gönen Karşıyaka mahallemize geldik. İki adet yaklaşık yüz on yüz on beş metrekareden oluşan yan yana ikinci kat dairelerimiz satılıktır. Harika bir lokasyondayız. İlk defa daire çekimine de geldim. E, buranın şöyle bir özelliği var. Aslında genellikle iki katlı, üç katlı binalarımız var. Bazılarında bahçe var. Bizim binamızın hemen arkasında da bahçemiz mevcut. Ön tarafından bir kaldırım yapacaklar. Arabanızı park edebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Sıfır yan yana iki adet binamızda dairelerimiz satılıktır. Bir taraf bu şekilde, bir taraf yan tarafında. İkisi de ikinci kat bu arada. Tabii ki dairelerimizde doğalgaz bağlıdır. Hatta en alt, en üst katlar satılmış, alt katlarda verilmiş. Sadece ara kat iki tane dairemiz satılıktır. Küçük bir bahçemiz var. E, binamızın hemen arka kısmında yandan girilen, onu da belirtmek istiyorum. Lokasyonu güzel. Böyle dairemi tertemiz oturayım, tertemiz temizleyeyim. Balkonu da var bu arada. Rahatlıkla balkonuna çıkabilirsiniz. Balkonlarını paylaşacağım. Sizler sadece kombi alacaksınız. Bütün petekler, mutfak dolapları takılmıştır. Dairemiz çok büyük bu arada. iki artı bir ama mutfağımız ve salonumuz çok büyüktür. iki adet banyomuz, bir adet ekstradan bir tuvaletimiz var. Ben sizlere tek tek bunları göstermeye devam edeceğim. Ve drone görüntülerimizi de paylaşacağım. Evet, şöyle dairemizi, e, giriş kapısını sizlere paylaşayım. Apartmanımızı görüyorsunuz. Birinci sınıf malzeme kullanılmış bu arada. Hemen şöyle mermer merdivenlerden çıkışımızı yapıyorum. E, burası üç kat. Şöyle bahçeye giden bir kapımız var. Burada küçük bir bahçe var. Hem bahçemiz var burada hem de e, dairelerimiz var. Bahçemiz e, bütün dairelere ortaktır. Zaten topu topu altı daire var binada. Bizim iki tane dairemiz satılıktır. Hemen şöyle paylaşayım. Doğalgaz bağlantıları yapılmış. Sadece kombisi eksik, petekleri takılmıştır. Evet. Bu şekilde girişimizi yaptık dairemize. İlk önce ben size şöyle odalarımızı paylaşayım. Ne kadar ferah ve geniş odalarımız var bu arada. Birinci sınıf malzemeyle yapılmış bir daire. Evet. Burası yatak odası değerli takipçilerimiz. Arka bahçeye bakıyor ama her yerden güneş alıyor ve çok ferah. Petekler E C marka. Evet, oldukça geniş bir e, yatak odası. Ebeveyn banyolu bu arada. Banyomuzu da paylaşayım. Evet, duşakabinimiz.
Bu şekilde duşakabin yeri de bu şekildedir. Evet, prizlerimizi de gösterelim. Şimdi yatak odasından sonra hemen bir oda var yan tarafta. O da kare şeklinde hemen hemen. Ve aynı büyüklükte çok büyük bir yatak odası burası da. Bu şekilde paylaşayım. Her yerden güneş alıyor. Petekleri takılı. Bir tek alan kombi taktıracak. Evet, bu şekilde. iki artı bir demiştim. Şöyle ekstradan burası da şöyle göstereyim. Ee, burası da tuvaletimiz. Devam edelim. Burası e, ailenin bütün fertlerinin kullanabileceği duşakabinli büyük bir banyo. Bu şekilde banyomuzda avlu paneli takılmış. Kapılarımız da bu şekildedir. Ee, onu da paylaşayım. Hemen e, zaten şöyle güvenlik sistemimiz kurulmuş. Salonumuzu paylaşmak istiyorum. Çok büyük bir salonumuz var bu arada. Dairemizin salonu, yani benim tahminim on yedi on sekiz metrekare var. Çok rahat var. Çift petek, yere kadar cam. Ee, geniş bir sokak, sokaklarını da göstereyim. Genelde iki katlı bahçeli evlerin olduğu bir bölgedeyiz. Ve şöyle paylaşayım sizlere, kocaman bir salonumuz mevcuttur. Priz yerleri takılmış ve mutfağımızı paylaşacağım. Evin en büyük özelliği bütün odalar çok büyük gerçekten. Çok geniş bir ev. Bu şekilde e, Glossmax birinci sınıf ürün mobilyada, mutfak dolaplarında. Yine e, mal sahibimiz hiçbir masraftan kaçınmamış. Böyle geniş dolaplar yapmış. Çok da güzel olmuş bence. Çeşmesine kadar takmış. Fırın, davlumbaz yeri hepsi mevcut. Evet. Yine kocaman bir mutfak. Ee, şu açıdan da paylaşayım ben size. Şöyle mutfağımızın genişliğini de görün. Buraya bir yemek masasını rahatlıkla atabileceğiniz bir alanımız var. Evet, sürgülü kapıdan aynı zamanda şöyle hatta e, kombinin e, giderini, yer giderini bile ayarlamışlar. E, şöyle göstereyim. Kombimizin yeri hazır değerli takipçilerimiz burada. Buraya kombinizi alıp bağlatacaksınız. Zaten yardımcı oluyoruz sizlere. Bu şekilde bir çeşmemiz var balkonumuzda. Yerlerimiz ve oldukça yüksek bir cam yapmış e, buranın müteahhiti ve çok da güzel olmuş. Kutu gibi böyle üç dört kişinin yemek yiyebileceği bir alanımız burası da. Evet, bir balkonumuz, çok güzel bir e, mutfağımız, e, iki yatak odamız, yani iki tane odamız ve büyük bir salonumuz var. Bu şekilde evimiz.
Değerli takipçilerimiz, sizlere iki tane birbirinden güzel, çok ferah ve geniş dairemizi paylaştım. E, Gönen merkeze çok yakınız. Üniversitenin olduğu bir bölgedeyiz. Burada doğalgaz var. Doğalgaz kapıda. Tertemiz iki adet dairemizi paylaştım. Bir tanesini paylaştım. Diğeri hemen yanındaki de zaten satılıktır. İki arkadaş, iki aile yan yana böyle temiz daire arayanları da mutlaka bekliyoruz. Hepsi emlak sitemizde de zaten e, bütün ilanlarımızda görebilirsiniz Venüs Emlak'ın. Telefon numaram sıfır beş yüz elli dört üç yüz yetmiş yedi otuz iki otuz üç. Bu güzel dairelerimiz bakalım hangi müşterilerimize e, gidecek. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi, yorum yapmayı, beğenmeyi lütfen unutmayınız. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.